Burada su var mı diye indim arabadan. Su yok. Her zaman su olmuyor mu burada?
Yok, su olmaz.
E niçin yapmışlar burayı böyle?
Sel Sel şehre girmiş.
Sel geliyor mu bazen? Ha, bazen sel geliyormuş buraya. Tertemiz, görüyor musunuz? Pırıl pırıl, gerçekten içini tertemiz tutmuşlar. Kesin burayı belediye temizliyordur. Ellerine sağlık.
Tahmin ettiğim gibi 30 bine yakınmış işte.
Tosya'nın nüfusu 28.900 yazıyor. Hız sınırı 50. Solda Hazreti Ömer Camii var. Köse. Devret çayı şimdi şu köprünün altında da vardır muhtemelen. Osmancık, Samsun sol, İstanbul Ilgaz'da, şehir merkezi düz.
Şehir merkezi düz.
Şehir merkezi düz.
Döner kavşak.
Kastamonu sağ, şehir merkezi düz. İleride solda bıçakçılar arastası varmış. Buranın pirinci, bıçağı
Tosya pirince giderken evdeki bulgurdan olma diye İskilip'te deyim vardır.
ve kesesi ünlüymüş. Tosya'ya giderken,
Pirince.
Tosya'ya pirince giderken evdeki bulgurdan olma diye
Atasözü.
atasözü varmış.
Bu çevrede.
İskilipliler söylerlermiş hep. Onu nasıl başaracağız acaba? Tosya'ya pirince giderken bulgurdan nasıl olacağız? Döke saça giderken mi olacak o?
İşte bilemem artık.
Evet. Genelde işte
Ha. Görüyor musun? Değil mi? Bence de. AK Parti. Hükümet konağı orada bakın. Tosyalılar oturuyorlar. Hı? Çiçekleri güzel. Yolu. Annem çiçeklerini de beğendi annem.
kat kat yapmışlar.
Evet, beğenilmeyecek gibi değil ki. Gerçekten güzel. Pazar. Pazarda değişik bir şey varsa değişik bir şey. Hmm. Bu pazarın yanında oturacak yerler de var. Burası Tosya Vergi Dairesi'ymiş. Sağda Tosya Vergi Dairesi var.
Karşıda Çamlı'nın kalesine benziyor.
Şurada güzel bir cami var. Şurada park var.
Eski
Su var mı anlayamadım ya.
Eski Tosya'ya yeni girdik. Şimdi bunlar yeni gelişmiş.
Eski Tosya'ya yeni girdik diyor babam. Babam burada. Köprülerin altı tertemiz tutulabiliyormuş demek ki. Bütün belediyelere örnek olsun Tosya. Baba ne kadar değişmiş Tosya.
Eskisi gözümüzün önünde.
Ha.
Yenisi çok modern bir şehir olmuş ama Şöyle terk etmiş, yıkılmaya yüz tutmuş, camları kalmadı şeyleri kalmadı.
Evet, camları kırılmış gerçekten. Evet. Nerede esas Eskişehir? Aralık'ta mı?
Bu aralık böyle devam ediyor. Eskiden bahçe kapıları var sadece. Bina gözüküyor.
Ha. Eskiden sadece bahçe kapıları görünürmüş. Babamın tarifine göre binalar hiç görünmezmiş. Gerçekten de öyle bakın. Eskiden kalma bir kapı. Yine şu da eskiden kalma bir kapı. Şeyh Mahallesi, Rıhtım boyu Çıkmaz Sokağı. Araba oraya gitmezmiş. Eski sokaklar şurada.
Sokak.
Ha? Ha. Dolar herhalde. Dönüş. Gideyim mi? İyi hadi gideyim. Hiç yok. Tertemiz ve
Sosyal Güvenlik Kurumu.
Tosya Sosyal Güvenlik Merkezi.
Hamam mı?
Ne diyor? Tekke hamamı.
Tarihi.
Huriye Bayan Kuaförü.
Solda pazar yeri var. Bundan sonraki de Tosya'nın sonradan şehirleşmiş hali.
Yeni çehresi.
Yeni şehri, yeni çehresi. Güzel. Tosya. Hayta köşe manav. Belediye İş Sendikası. Atatürk heykeli.
Ne mi hani?
PTT'si. Sıcak.
Pide fırını veya bir fırın görürsen ekmek de veririz. Hayır, Kastamonu'ya geldik.
Kastamonu Çorum. Otobüste Tosya yazıyor.
Tamam mı geldik?
Geldik de sağ mı sol mu?
Dışarıda.
Sağda. İskilip orada, Ilgaz burada. Tosya'dan çıktık.
Evet.
Ilgaz 41 kilometre, Bolu 225. Ilgaz 38. Manzaramız bu. Burası Akbük. Ilgaz 18 kilometre.
Bu can emanet, bu bedene, sonunda sararlar kefene.
Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar. Yol bir, akıl bir, bak da.